Fertilife Sağlık Grubu Çevre Hastanesi'ne hoş geldiniz. İstanbul'un göbeğinde, Mecidiyeköy'de tüm dünyadan ve ülkemizin her şehrinden gelen siz değerli danışanlarımızı, hastalarımızı, misafirlerimizi kabul etmekten gurur duyuyoruz. Buradaki hastanemizde yetmiş beş yataklı, full donanımlı, her branşta hizmet veren, özellikle tüp bebek, plastik cerrahi, ortopedi, obezite cerrahisi, tüm cerrahi işlemler ve diğer tüm medikal dallarda hizmetinizdeyiz. Burada bizim en büyük amacımız sizlerin mutlu bir şekilde gelip çok mutlu ve sağlıklı bir şekilde kurumlarımızdan ayrılmanızdır. Bu konuda başta ben Doktor Fatih Öğüç, eşim Merve Öğüç olmak üzere tüm ekip arkadaşlarımız, danışanlarımız ve hastalarımız için burada hazır bulunuyoruz. Hemşirelerimiz, sekreterlerimiz, özel sağlık hizmetleri uzmanlarımız, tüm yöneticilerimiz hasta memnuniyeti odaklı ve güncel yaklaşımlarla sizin yanınızda olacağız. Hastalarımızın havalimanından Türkiye'ye ayak bastıkları ilk andan itibaren onları en iyi şekilde ağırlayıp buradaki medikal tedavilerini, buradaki tüm uygulamalarını en güzel şekilde uyguladıktan sonra onları yine sağlıkla uçaklarına bindirip ülkelerine mutlu bir şekilde göndereceğiz. Burada şunu biliyoruz ki bizim burada mutlu bir şekilde ağırlayıp gönderdiğimiz tüm hastalarımız, tüm danışanlarımız ülkemizin, Türk milletinin ve tüm çalışanlarımızın birer dostu olarak fahri birer Türk elçisi oluyorlar. Bunun sorumluluğunu bilerek tüm grup olarak hepinize sağlıklı, esenlikli, mutlu günler diliyorum ve hepinizi hastanemize bekliyorum.